Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de ziyaretçimiz bir dört T S. Bu motorlarla alakalı size birkaç bilgi vereyim dedim. Şimdi bu aracımın derdini hemen sizinle paylaşayım. Araç alt crank ve üst eksantrik sensörü uyumsuz sinyal hatası veriyor. E P C lambası yakıyor. Bazen de motor marşa bastığınızda çalışmıyor. Yolda giderken de motor sıkı bırakıyormuş gibi hata veriyor. Bunun tabi ben direkt lifte alıp söktüğüm için dışarıda size testini gösteremedim. Fakat bunu ne sağlar? bir dört T S kullanıyorsak neler yapmamamız gerekiyor arkadaşlar? Bunlardan bahsedeceğim. Ve bu hatanın neyden kaynaklı olduğunu sizlere göstereceğim. Parçaladım arabayı, şu an çalışır durumda değil. Hatayı kontrol etmek için arkadaşlar, size daha net göstermek için. E P C lambası yakar. Onun haricinde çekiş düşüklüğü yaşarsınız. İşte bu teklemeler vesaire, bunların hepsi sente arızasından kaynaklı olabilme ihtimali var. Tabi bu motorda sensörden bol bir şey yok, onu da söyleyeyim. Sensörlerin hata verme ihtimali de var. Hepsini gözlemleyerek yapılması gerekiyor. Yani bakarak, e, usta ellerde, usta gözlerle bakılarak, inceleyerek arkadaşlar ilerlenmesi gereken hatalardan biridir aslında sente hatası. E, sente hatası da demeyeyim, bunu sensörler de hata verebilir. Fakat sensörlerin değişimi vesairesi hepsi yapılmış, kontrolü yapılmış. E, ben en son senteden şüphelendiğim için senteyi kontrol ettim. Peki senteyi nasıl atlatırız? Arkadaşlar bu aracın manuel, hemen şöyle göstereyim. Manuel bir T S'ye sahipseniz bu Passat olur, Ibiza olur, işte Leon olur, e, Seat olur, Skoda olur, Audi olur, hiç fark etmez. Bu tür araçları, yani T S'leri zincirli, zincirli tüm araçlardan bahsedelim. Zincirli tüm araçlar arkadaşlar vurdurmaya gelmez. Yani akünüz bittiğinde aracı vurduramazsınız. Baskı balata değişimi yaptırırken volant ya da motor geri çevrilmez. Eğer zincirli bir araçta motoru geri çevirirseniz zincirin sente atlama olayına davetiye çıkartırsınız arkadaşlar. Ve bu araçlar vitese takıp işte viteste bıraktım, arabadan aşağı indim yapamazsınız. Aracın, bu aracın bir dört T S'nin üzerine yük bindiremezsiniz. Önce el freni çekeceksiniz, sonra viteste bırakacaksınız aracı. Rampada keza el freniniz tutmuyorsa, aracı sadece viteste bırakıyorsanız da sente atlatabilir bu araçlar. Bunu söyleyeyim. Başımıza daha öncesinden gelen durumlardan biri. Bir dişte bir problem olmuyor. Şimdi onu göstereceğim. İki dişte de gene bir problem olmayabilir ama üç dişe çıkarsanız Sibop eğmeye kadar yolu var bunun. Bu yüzden arkadaşlar bu işi bilen birine yaptırın. Biz bu zinciri değiştirirken ciddi anlamda bayağı bir uğraşıyoruz zincir değişirken. Çünkü bunu senteye alamama şansınız ve zinciri tekrar sökme şansınız var. Bu yüzden iyi gözlem yapıp gerçekten işin ehli ustalara gitmenizi tavsiye ederim. Bu saydığım şeyleri de yapmazsanız arkadaşlar motorunuza pek bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani sente hatası yaşamazsınız.
Aracım iki yüz binde dedim. Daha önce zincir değişmiş mi değişmemiş mi bilmiyorum ama bize gelmeden önce bir zincir değişimi olmuş diye söylendi. Fakat motorun pisliliğine bakarak ve cıvataların sökülmesine bakarak bana sorarsanız bence zincir değişimi olmamış. Şimdi biz zincir değişimi yapacağız çünkü sente atladı. Bu sente atlamanın sebebinde zincir uzaması vesairesi var mı, daha öncesinden ne yapıldı bunu bilmediğimiz için biz zincir değişimi yapmak için zinciri sökeceğiz. Ben hemen şöyle göstereyim. Altta grangı kilitledim ve üstten sentenin nasıl kaçık olduğunu tespit ettim. Bunu sizinle paylaşacağım. Hemen alt kısma geçtiğimde arkadaşlar şu arkada hemen şöyle göstereyim. Şu arkada siyah bir tapa var. Şurada gördüğünüz tapa arkadaşlar grangı kilitlememi sağlıyor. Yani pistonu üst önü noktaya almamı sağlıyor. Şuradan bir bujiyi söküyorum. Kompresör takmadım size göstermek için. Bir bujiyi söküyorum ve pistonun üst önü noktada olup olmadığını kontrol ediyorum. Yani pistonun üst önü noktada. Şu anda sentemin nasıl olması gerekiyor? Yani eksantriklerimin nasıl olması gerekiyor? Onu göstereceğim sizlere. Hemen şöyle geldiğimizde aydınlatalım düzgün bir şekilde. Hemen şöyle geldiğimizde arkadaşlar bakın. Şurayla şu noktayla şuradaki noktanın bir olmadığını tespit ettim. Bakın biri aşağıda, biri üstte kalıyor. Biri aşağıda, hemen şöyle göstereyim. Biri de üstte kalıyor. Yani e, egzoz kısmı arkadaşlar senteden atlamış. Peki burayı nasıl kilitliyoruz? Bakın şimdi ben size aparatı göstereceğim daha iyi anlamanız için. Şöyle düz baktığınızda şu millerin biraz daha alt kısımda kaldığını görüyorsunuz zaten. Aparat bu. Ben bunu buraya taktığımda arkadaşlar lıbıs diye yerine girmesi gerekiyor. Fakat ben bu aparatı şu anda takamıyorum. Bu yüzden sente kaçık diyebiliyoruz. Ve sente kaçıksa E P C lambası yakarda diyebiliyoruz. Zaten alt krankla üst eksantrik uyumsuz hatası veriyor. Bunu direkt vermiyor. Belli bir süre aracı kullandıktan sonra veriyor ve aynı zamanda verdiği zaman geç çalışma meydana getiriyor arkadaşlar. Bu yüzden sensör değişimi yapmadan önce mutlaka bir senteyi kontrol etmenizde fayda var. Şimdi ben zincir kısmını ve pompa kısmını açacağım ve aracı senteye alacağım. Sizlere de zincir kısmından birkaç kesik alırız ve ondan sonra yola çıkarız. Yüksek ihtimalle arıza kaydını silmedim, göstereceğim zaten arıza kaydını. Açıklama kısmında, videonun açıklama kısmında arıza kaydını, belirtileri ve nasıl tepki yaptığını arkadaşlar yazacağım.
Tabi bu sente farklı farklı hatalar da verebilir. bir nokta dört T S I'ler biliyorsunuz ki bu ilk motorlardan biri, ilk T S I'lerden biri, öyle söyleyeyim. Yani, e, takılabilecek ilk T S I'lerden biri bu motor. Çünkü eski bir motor. Yenilerine göre bu sente hatalarının farklı farklı arıza belirtileri var. Şimdi ben size ille de bunu yapıyor diye senteyi kontrol edin demeyeceğim. Tabii ki de ustanıza bırakın bu işi ve işin ehli ustaları tercih ettiniz mi sıkıntınız ve hatanız kesinlikle çözülür. Bismillah deyip işe koyulalım ve zincir kısmını parçalayalım. Arkadaşlar Passat'ın zincir kısmını açtık. Ve şurayı görüyorsunuz. Bu kadar boşluk var. Arka taraftaki kitlemeyi yerine oturtturamıyordum. Şimdi oturtturdum. Yani senteye aldım. Şu an aracım sentede ama iki eksantrik arasında bu şekilde boşluk var. Boşluk olmaması gerekiyor. Yüksek ihtimalle bu zincir uzamış arkadaşlar. Daha önce hiç değiştiğini zannetmiyorum. Ben ilk defa ben söktüm bunu. iki yüz on binde bu araç. Daha önce değiştiğini de zannetmiyorum yani. Çünkü her şey orijinal gibi duruyor. Daha önce sökülmüş bir malzeme kendini belli eder. Kartel silikonu bile orijinal yani. Fabrikasyon. Durum bu. Neyse. Asıl mevzuyu zinciri değiştirdikten sonra göreceğiz zaten. Zinciri değiştireceğiz. Aracımızı kullanacağız. Bakalım arıza devam ediyor mu? Zincirin uzamasını zaten gösterdim. Bu yüksek ihtimalle de zincir uzaması var. Sente atlaması da olmayabilir. Ee, sente atlaması olsaydı daha fazla boşluk kalırdı. Ama iki yüz on binde hiç zincir değişmemiş. Zincir uzamış olma ihtimali de yüksek. Çok iz var çünkü zincirde. Yani bayağı iz var. Bakacağız. Hayırlısı. Bir değiştirelim zinciri. Çekime devam ederiz. Şimdi arkadaşlar sizlere bir durumu göstereceğim. Bu araç yeni alınmış. Alınırken de demişler ki bu aracın zinciri yeni değişmiş. Bakın bu gergisi. Şimdi bu kapak, bu gergi. Aradaki renk farkını görebiliyor musunuz? Görünmesin çünkü aynı renk. Şimdi eğer bu gergi bir iki ay bilemediğiniz altı ay dahi olsa şöyle parlaması lazım. Bakın bu da yeni gergi. Çıkartayım göstereyim size. İmkanı yok bu zincirin değişmiş olmasının bana göre. Bakayım siz yorumlara ne yazacaksınız.
Bakın. Gözükmüyor bile. Bu da gergi, bu da gergi. Yani bu bu arabayla birlikte çalışmış. Burası nasıl, hangi renkteyse bakın kapağı. Bu da motor yağından kaynaklıdır arkadaşlar. O bilindik, çok sevdiğiniz fabrikanın kullandırdığı motor yağı var ya, size ismini lüksetmeyeceğim şimdi. O motor yağı işte motoru da böyle katran oluşturuyor. Bunu temizlemek de bayağı uzun sürüyor. Bakın aradaki farka bak. Burası çalışan, sürekli çalkalanan yer. Burası o kadar çalkalanmadığı için renge bak. Şimdi bu renge bak, bir de bu renge bak. E şimdi beni kim ikna edecek bu zincirin değiştiğine? iki yüz on binde bir araba için kimse ikna edemez. Edebilecek bir delikanlı varsa bekliyorum. Yazık abi, yazık, yemin ediyorum. Arabayı satarken zinciri değiştirmedim abi. Zinciri değiştir demek bu kadar zor değil ya. Belki de adam hani alacağı fiyattan düşmez ama yani adama değişti deyip de adamın bugün yarın zincirin atmasını neden oldurabilirsin ya. Yazık. Yapılmaması gereken olaylar bunlar. Neyse biz işimize devam edelim. Bakalım arabanın hatası zincirden mi? Ki yüzde doksan zincir uzamış arkadaşlar. Yazık. Aracımızın zincirini değiştirdikten sonra yılların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak artık T S I'yi sentede diyebiliyorum. Şimdi bir aparat nasıl yerine oturur bunu göstereceğim size. Abi çok hoşuma gitti şu anki durumu ya. Bakın şimdi. Hop itiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Tak. Tak. Hop şup diye yerine geçti. Bu yerine geçmiyordu arkadaşlar. Sente kaçıktı. Ee, yüksek ihtimalle zincirin uzamasından kaynaklı. iki yüz on bin zincir değişimi için bence ideal bir kilometre. Yani fazla bile gitmiş ki araba iki bin sekiz yanlış hatırlamıyorsam. iki bin sekiz iki bin dokuz kasa, yani yaklaşık on bir yıldır bu zincirle bu araç gidiyor. Bence bayağı bir tasarruf etmişler bu zincirle. Neyse, başka bir şey çıkmadı Allah'tan. Şükürler olsun ki diye tahmin ediyorum. Aracı çalıştıracağım. Bundan sonraki işlemleri de göstereceğim size. Cihaz vesairesini. Yani bu sente aparatı belki ilk, hani ilk sökümünde ya da ilk zincirde bu kadar rahat pamuk gibi yerine geçmeyebilir. Şimdi ben sıfıra sıfır sente aldığım için pamuk gibi yerine geçiyor ama en azından çok tatlı sıkı bir şekilde sente aldığınızda bu aparat yerine oturmak zorunda arkadaşlar. Aksi takdirde sentesi kaçık demektir. Şimdi yerinden çıkartıp daha öncesinden sizlere göstermiş olduğum yeri de bir göstereyim. Hop, bakın ne kadar rahat bir şekilde çıkıyor. Hemen şunu da şuradan alalım.
Evet, aparat çıkmak istemiyor. Çünkü iki elimizi kullanmamızı istiyor bizden. Hemen şöyle bakalım. İki elimizi kullanıp aparatı buradan alalım arkadaşlar. Ve hemen şöyle göstereyim sizlere. Bakın bu taraf dikti. Artık yatay. Bu tarafta yatay. Aparatım da lapis diye yerine geçiyor. Bakın buraya. Videoyu geriye sarıp isterseniz ilkinde nasıl gözüktüğünü de görebilirsiniz. Şimdi bu şekilde. Evet. Hadi bismillah deyip marşa basalım. Yağını suyunu koyalım. Buraları toplayalım ve marşına basalım. Arkadaşlar motorun ilk marşını sizlere gösteremedim. Bu yüzden beni affedin. Genelde araç yaptığım zaman Abdullah Usta'ya diyorum ki şu aracı bir test et. Bak bakayım olmuş mu? Ben test edersem belki kendi hatamı <laughs> örtbas edebilirim ama başka biri benim yaptığım işi test ederse bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Arıza kaydı şu anda yok. Ama bunu sildiğimiz için yok arkadaşlar. Ben size arıza kaydını göstereceğim ama ne olduğunu. Yani arızaya geçirebilirim arabayı. Şu anda herhangi bir problem gözükmüyor. Ben biraz kullandım aracı. Tabii bunun çekimlerini yapamadım size. Ama dediğim gibi bu arabada sent atlamış da olabilirdi. Bu gibi hataları direkt telefonda çözmemiz çok zor. Aracı görmemiz gerekiyor, değil mi Abdullah Usta?
Aynen.
Yani sensör desek sensörü değiştirirsiniz vesaire, sonuç bulamayabilirsiniz. Ki şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim arabalarımızda sensör çok zor bozuluyor. Ne Abdullah abi?
Evet ya, yani Volkswagen grubunda çok da sensör çıktığını görmedim.
Elektronik sensörler çok zor bozulabiliyor.
Evet.
Yani sensör bir sonraki planınız olsun. İlk önce senteye bakın. Sensör ondan sonra olsun. Şu anda da testi gerçekleştiriyoruz. Biraz yol kat edelim. Ben e, düşüncelerini almak için tekrar play butonuna basarım. Ve en sonunda da size arıza kaydını gösteririm. Hatta bu araba geç çalışıyordu. E P C lambası yakıyordu abi.
Evet.
Öyle demiştin.
Aynen.
E P marş uzatıyordu.
Marş uzatıyordu.
Bu marş uzatmayı da ben hani onu da göstereceğim.
Şu an yok.
Onu da nasıl yaptığını göstereceğim. Ve
üç bin devirden sonra alver alver yapıyordu araba.
yapıyor muydu?
Yapıyordu. dört bin devirde falan araba yapıyordu. Hatta bak ona bakalım şimdi. Alveri gitmiş.
Olmuş mu?
Yapıştırıyor.
Vallahi
Okey.
yapabilmiş miyim arabayı?
Canavar olmuş. Uçuyor uçuyor.
Volkswagen her zaman güzel. Ne bileyim yani.
Ama şey diyorlar abi, yani Volkswagen arabası alıp tamirciden çıkmıyorsun diyorlar. Bu biz sırf Volkswagen yaptığımız için gerçi biz de Volkswagen görüyorlar. Sence de öyle mi? E sen de mesela V A G grubu kullanıyorsun.
Yani
<coughs> Polo'muz var, Cordoba'mız var. Ben Ibiza kullanıyorum. Ben Ibiza ile alakalı bir video çekeceğim zaten genel olarak.
Jetta var.
Şimdi biz bu arabaları yorumlayabilmemiz için sizin gibi uzun süre kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Motorları yorumlarız, şanzımanı yorumlarız ama işte yol tutuşudur vesairedir, bunları deneyimleyerek arkadaşlar sizlere lanse etmemiz gerekiyor. Yani uzun süre kullanarak lanse etmemiz gerekiyor. Bunu biz sizden, yani sizler bizden daha iyi yorumlarsınız diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun?
Aynen.
Ama motoru sorarsanız mesela bundaki eski motor, eski T S i'lerden bence bu motor yani eski olmasına rağmen yenileri mesela en yenileri kayıştı biliyorsun.
Evet. Canavar.
İki piston kapatanlar vesaire, onlar bunun gibi gitmiyor.
Evet. Evet. Ya ben bunları seviyorum ya. T S I motorları.
Neden?
Ne bileyim abi, hem silindir hacmi olarak küçük ama araba çok güzel yürütüyor ya. T S I motorlar gerçekten çok başarılı ya.
Güzel gidiyor değil mi?
Çok güzel gidiyor araba.
Yakıt
Yakıtı tabii biraz
içiyor. <laughs> İçiyor.
yakıyor.
<laughs> Yakıyor abi.
Ya abi bizde benzin pahalı.
Benzin pahalı olduğu için değil mi?
Benzin pahalı abi. Şuna bak, koca kütleye bir dört motorla turbo beslemeli arabayla gidiyor. Bu motor her halükarda yakacak. Ama benzin pahalı.
Evet, şu ana kadarki yorumun nedir? Aracı daha önce de kullandın.
Kullandım, alveri falan yapıyordu dip gazda.
Gidiş falan.
Şu an güzel. Hiç alveri yok arabanın.
Arıza lamban yok. Bak tekrar yeniliyorum. Herhangi bir arıza kaydı ve benzeri bir şey yok. Daha önce Sinan abiyle ilk araç geldiğinde mesela sokağın başına çıkmadan direkt zaten sente hatasını vermişti.
Direkt yapıştırıyordu yani.
Direkt yapıştırıyordu sente hatasını.
Aynen.
Şu anda herhangi bir problem Allah'a şükürler olsun yok. Aracı teslim edeceğiz. Tabi teslim etmeden önce de ben size arızayı da göstereyim. Hadi geçelim o zaman arızaya. Şimdi sizlere arızayı göstereyim. Bakın çıkarttım sensörü. Marşı bırakmadan bas abi. Uzun süre bas. Ne yanıyor?
İşte bunu yapıyordu.
E P C yakıyor.
Hı.
Ve bu hatayı veriyor değil mi?
Ya bu şu anda sensörün jackını çektiğimiz için bunu veriyor.
Evet.
Ama çift sıfır on altı yani crank mili ile egzantrik mili arasında uyumsuz sensör diyordu. Yani uyumsuz sinyal var diyordu.
Arıza buydu.
Evet.
Kodu bu değildi. Çift sıfır on altı idi.
Evet.
Şu anda sensörü çıkartıp size arızanın nasıl oluştuğunu göstermeye çalıştık demek istiyorum Abdullah Usta.
Hı hı. Yani marş uzatması, E P C lamba yakması bu. Ama kod olarak aynı kod değil. Onu karıştırmasınlar. Şimdi orada da anlayacakları şey sinyal çok büyük, sinyal kö-, çok küçük, şaseye doğru kısa devre, şaseye doğru artı devre bilmem ne.
Bunlar sensörün hataları.
Bunlar sensör hataları. Ama arasında uyumsuz sinyal var demesi, arkadaş benim sinyallerim çalışıyor.
Ama
Lakin ikisi birbirine uymuyor. Sentem kaçık diyor. Onu anlatıyor.
beni <laughs> beni senteye alın diyor.
<laughs> Beni bir bak diyor. Beni bir zincirimi mincirimi bir kontrol et diyor.
O zaman yılların vermiş olduğu tecrübesiyle seni senteye alalım.
Aynen.
Ve yılların vermiş olduğu tecrübeyle senteye aldık. Şimdi şu anda E P C lambası yakıyor ya. Sensörü sen hiç stop etme. Evet. Vallahi var ya, bu kadar bilgiyi okulda bulamazsınız. Onu bir söyleyeyim yani. He Fatih abi? Sensörü taktım. Arızayı siler misin?
Aynen, takar takmaz E P C sönüyor.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ya şu Odyssey'de Bluetooth güzel oldu be.
Bluetooth'lu mu? Ama işte bunu kafayı burada unuttuk mu gidiyor kafa.
Ha. Ha.
<laughs> Bunu <laughs> unutursak ne oluyor?
İşte o önemli. <laughs> Kafa çok pahalı. <laughs> Gidiyor işte.
Gidiyor.
Kafalara dikkat. Kafanız önemli.
Bizi sevenler geri gönderiyor da <laughs> sevmeyenler istop et çalıştır abi.
Ha, bak şimdi çalış, çalışmasına öyle.
Nasıl?
Görüyor.
<laughs> Ben buradayım diye.
Görüyor. Aynen.
Arkadaşlar sizinle birlikte yine bir arızanın daha sonuna geldik. Saat ayarı vesaire ve benzeri bu şeyler yapılacak. Kutu başını söktüğüm için hepsi sıfırlandı. Tekrar dediğim gibi videoda izlediğiniz şey zincir uzamasıydı yüksek ihtimalle. Biz bunu değiştirdik. Yüksek ihtimalle zincir uzamasıydı zaten kendiniz de gördünüz. Burada yapılan işlem sadece zincir değişimi. Ee, ve bir adet sensör değiştirdik mi?
Sensörü test amaçlı. Yani biz bunları ne kadar size bak bu uyumsuz falan böyle anlatıyoruz ya, uçuyoruz kaçıyoruz. Biz yine ulan maliyet çıkmasın belki bu aptallık yapıyordur. <laughs> Yine elimizdeki bir sensörle bir deniyoruz ama yemiyorsa abi zincir diyoruz yani.
Yine yani biz burada işin maliyetin düşüğüne gitmeye çalışıyoruz.
Aynen. Ama oldu mu oldu o şekilde. Aa, gerçekten sensör arızalı ama adam uyumsuz sensör diyor yani.
Değil mi?
Böyle bazen aptallaşıyor yani.
Yani bazen evet yapabiliyor.
Evet.
Bunu da bu şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Sonra maliyeti, yüksek maliyetlere gidiyoruz.
Evet. Evet.
Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bence güzel bir içerik oldu. Bayağı da dolu bir içerik oldu.
Evet, arıza kodlarını görmüş oldular. Bak çift sıfır on altıyı unutmasınlar. T S I'cılar.
Ben bunu yine e, açıklama kısmına aracın ne gibi tepkiler verdiğini yazacağım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Tabi dilerseniz videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırız. Hoşça kalın. Kapatıyorum ha.
Bay bay.
Tamam mı? Gene verdim bilgileri.
Abone ol.
Hani vermeyecektin ince detayları, ne oldu?
Ya bunlar ince değil yani, bilmesi gereken. Bunlar usta arkadaşlarımıza belki bir faydası olur.
Ya kırsal kesimdeki arkadaşlarımız.
Tereddütte kalmıyor.
Şimdi ben mesela bazen görüyorum.
Ha.
Adamlarla konuşuyorum. Abi diyor bize araç düzgün getirmiyorlar diyor. Büyük şehirlere götürüyorlar diyor. Bize araç gelmediği zaman, bunları yaşamadığı zaman bu adam bu arızayı nasıl çözecek ya da nasıl bu arabada deneyim sağlayacak?
Evet yani onlar da o da var.
O da var değil mi? Yani bizleri görüyorlar. Biz de hani büyük şehirde olduğumuz için biraz daha avantajlıyız ama bizden de daha büyük şehirde olanlar daha daha avantajlı.
Ha. Rızkı veren Allah abi. Kimse kimsenin ekmeğini çalmıyor burada.
Evet.
Yani o adam öğrensin, işini yapsın. Sorun yok yani. Bize gelen araba her halükarda geliyor. Biz öğrettik diye.
Peki bizden bilgi isteyene veriyor muyuz? Hani öyle diyorlar ya bazen.
Abi herkese veriyoruz.
Vermiyorsunuz diye.
Kimse vermiyoruz demesin ama adam arayıp böyle absürt absürt, aha şuradan ses geliyor. E, ne yapayım? Ses geliyor, ne yapayım şimdi? <laughs> Telefonu dayayıp tamir mi edeceğiz?
Yani düşün işte, bunda zinciri söküp de bulduk.
<laughs> Ne?
Yani uğraştık da bulduk.
Ne?
Gördük de bulduk. Bu işler kolay olmuyor arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.